TÜRKİYECİLİK yapmayın, bugün olmasa dahi, yarın ihanetçi olarak anılacaksınız. Atatürkçü CHP, liberal, demokrat, sosyalist sol, LGBT, çevreciler, feminist, sivil kurum kuruluşlar, HDP'nin başına atanan sömürge valileri. Kürt işbirlikçi Türkiye'ci kesimlerin telaş ve kaygıları, Türkiye'nin demokratikleşmesi, Kürt ve Kürdistan sorunun çözümü değil. Kaygı ve telaşları AKP Erdoğan'ın Türkiye'yi siyasi, ekonomik krize, uluslararası arenada tecritte Türkiye'nin Kürdistan'da işgalinin son bulması ve bağımsız Kürdistan'ın kurulmasına zemin sunmasıdır. Kürt desteği olmadan Erdoğan AKP rejiminin değişmesinin mümkün olmadığını bildikleri halde, Kürt-Kürdistan sorunun çözümü konusunda tek adım atmadıkları gibi Güney Kürdistan ve Güneybatı, Rojava, Kürdistan'ın işgalinde Erdoğan'a tam destek vermektedirler. Kürt ve Kürdistan sorununda tek adım atmayan, kanlı elleriyle Kürtlerin duygularını okşamaya çalışan, CHP Yeni Parti, Deva Partisi, Gelecek Partisi'ni ısrarla demokrasi cephesi olarak lanse edip çağrı yapmak, onur düşürücü yalakalığın ötesinde Türkiyeciliğin mahalle bekçiliğidir. Bırakın Türkiye içine girdiği bataklıkta daha da çürüsün. Çürüsün ki, Kürdistan'ı işgal Kürdistan halkını katletmeye, zindanlara tıkmaya, tecavüz, sürgün etmeye, köy ormanlarını yakmaya takatı kalmasın.